Pardon, giremezsiniz.
Ya ben müsteşarı görüp çıkacağım.
Beyefendi, bu özel bir resepsiyon ve davetiyeniz yoksa sizi alamam.
Ben protokolün ne olduğunu biliyorum kardeşim. Cinayet bürodan Behzat.
Buyurun.
Bir şey alır mısınız efendim?
Sen bana bira ver.
Maalesef alkollü içecekler servis edilmiyor efendim.
Nasıl lan? Bunların hepsi meyve suyu mu içiyor?
Evet efendim.
Get get.
Hadi bakalım.